Sizin e, genel olarak C H P'nin yürümek istediği yeni yoldan e, saptığınızı ve uzak, buna uzak düştüğünüzü söylemişti Avni Özgürel. Buradan devam ediyorduk.
Şimdi efendim e, dedim demin gene. E, Sayın e, Avni Özgürel'i biz de severiz. E, çok e, saygı duyduğumuz bir gazeteci ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne biraz uzak gibi e, dedim herhalde. Aynı zamanda biraz çok samimiyetle söylüyorum, A K P'ye de çok yakın galiba A K P'dekilerle. Yani A K P'deki kişilerle. Çünkü inanılmaz bir yanılgı içerisinde. Şimdi yargının ortada olduğu durumu görüyoruz. Hep beraber söylüyoruz. Siz de söylüyorsunuz.
Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Kıl, Sayın Batum bakın, Sayın Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığa seçilmesiyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönük olarak Türkiye'de bir ümit doğduğunu söyleyen insana diyorsunuz ki bize çok uzaksınız.
on yıl sürer mi bu davalar diyoruz.
Bu bühtandır.
Hayır, bize uzaksınız demiyorum.
Hı.
Hayır sevgili e, Avni Özgürel, bize çok uzaksınız demiyorum. Yanlış gözle bakarak yaklaşmışsınız bize diyorum. Şimdi Türkiye'de hukuku savunan, hukuk uygulansın, herkese uygulansın. Ta askeri darbe dönemlerindeki gibi, Ali Sirmen'in olduğu gibi, Turgut Kazan'ın olduğu gibi, çok değerli insanların olduğu gibi, üç buçuk sene, dört sene insanlar tutuklu kalmasın diyenlere, siz biraz Jakobensiniz galiba. Bırakın istedikleri kadar kalsınlar. Ne var sonunda içlerinde suçlu olan da çıkabilir. Ne yapacaksınız diye sorduğunuz için söylüyorum.
Kalsınlar demedik.
Sayın e, Mirgün Cabas,
Hayır Sayın Batum bakın, kalsınlar demedik. Sizin önerdiğiniz yöntemle çıkmasınlar, yargılama süreci hızlandırılsın.
ne diyorsunuz?
Sizin siyasetçi olarak bunu sağlamaktır göreviniz dedim.
Sevgili Avni Özgürel, samimi konuşalım. Ne yapalım? Bakın ne yapalım? Faili meçhullerin önlenmesi için yasa teklifi veriyoruz, reddediliyor. Araştırma önergesi veriyoruz, reddediliyor. on iki Eylül öncesindeki insanları yargılayalım diyoruz anayasa değişikliği sırasında, reddediliyor. Şuraya bakın Sayın Avni Özgürel. Söyledikleri bunların hepsi ya beceriksiz ya bir amaçları var. Koskoca Adalet Bakanlarının, İçişleri Bakanlarının, Başbakanların beceriksiz olmadığını düşündüğüm için şuraya bakın, bakın. Yargıtay Kanunu değiştiriyorlar şimdi. Sayın Avni Özgürel, bundan üç yıl önce, üç yıl, altmış beş yıl değil, üç yıl önce bu aynı kişiler Başbakanın imzasıyla Yargıtay dairelerinin sayısı azaltılsın, üye sayısı azalsın diye teklif verdiler. üç yıl önce iki bin yedi, bugün yeni tasarıyı verdiler. Yarın komisyonda görüşülmeye başlanacak. Burada Sayın Avni Özgürel tam manasıyla bir rezillik. Geçici birinci madde koymuşlar burada madde. Neyin hukukundan bahsediyoruz? Diyor ki bu kanunla beraber yeni üyeleri seçeriz. Bütün üyeleri yeniden de, devşiririz şeyler arasında. Gelecek davalara göre yeni üyeleri de katıp hepsini yeniden kararız diyor. Biz zannediyoruz ki eski daha...
Süheyl Bey,
Şimdi bakın bir şey daha söyleyeyim. Bakın ee, sevgili Cabbas, sizin için de söylüyorum. Yani siz buna uyuyorsunuz ama bir e, şeyim olsun diye. Bakın sevgili kardeşim, hukuk devletinde iddianameler önemli değildir. Bakın WikiLeaks iddiaları var. Başbakan'a diyor ki sekiz tane hesabı var diyor. Şimdi biz bundan başbakanı atıp içeri dur bakalım mı diyelim. Hadi bırakın onu geçtik. Deniz Feneri davası var, Deniz Feneri. Hadi hepsini atalım içeri. Bu neydi, Zahit Akmanlar falan, hepsini atalım içeri mi diyoruz? Sevgili e, Mirgun Cabas, bırakın her şeyi. Başbakanın hakkında, Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan hakkında zimmet, kalpazanlık, resmi evrakta sahtecilikten soruşturma açılmış. Sayın e, Mirgun Cabas, Cumhur e, Başbakan şey e, milletvekili olduğu için durmuş. Şimdi biz başbakanı atalım içeri. on beş yıl yargılayalım. Sonra bakarız ya. Tekrar e, diyor muyuz? Neden Ergenekon için? Neden Balyoz için? Neden bilmem ne için diyoruz? Ali Sirmenlerin, Turgut Kazanların, dev yol davalarının, disk davalarının yaşadığını iki bin on bir yılında yaşayalım diyenler ileri demokrasi, bunu yaşamayalım artık yeter, tepkimizi gösterelim diyenler Jakoben. Kusura bakmayın ama Sayın Avni Özgürel için söylemiyorum, İktidar için diyorum. Sevsinler böyle e, ileri demokrasiyi.
pek güzel bir, bir şey.
Bunlar sevgili e, e, Mirgün Cabas bir rezillik.
Peki o zaman şurada peki e, burada top, toparlamamız gerekiyor.
Bunu gidermek hepimizin boynunun borcu.
Süremizin sonuna geldik. Avni Bey söyleyeceğiniz son.
Hayır bakın.
Yani hazır elinizdeymişken, yani onun için
Hayır bakın lütfen.
Süheyl Bey
bu yöntem
Sayın Avni Özgürel lütfen.
isterseniz bir iki cümle daha söyleyin ne olur bitirelim.
değil demek istiyorum.
Süreyi çok açtık.
Peki hayır, sadece Sayın Avni Özgürel ona göre söylesin. Bakın benim söylediğim, tekrar söylüyorum. İki kişiyi alalım. Diğerleri de ne halleri varsa görsünler değil. Tam tersine ben söylüyorum. Suçlu olan varsa yargılamanın sonunda görecek. Şunu lütfen görün. Ama dava öyle bir oluşturulmuş ki Dava öyle bir oluşturulmuş ki on beş yıl sürer ve on beş yılda iktidar şu Yargıtay Kanunu geçirene kadar, şu korkunç kanunu, şu Anayasa Mahkemesi kanunu geçirene kadar bu işler devam eder. Ondan sonra zaten bir şey söyleseniz de Türkiye'de hukuk devleti
Peki Sayın Batum.
Yani bu on beş yıl Cumhuriyet Halk Partisi iktidara falan gelmeyecek mi?
ortadan kalkmış olur. Benim söylediğim bu Sayın Avni Özgürel.
Yani böyle bir ümidi mi kestiniz Sayın Batum?
Kim?
Yani on beş yıl bu hükümet böyle yapacak falan.
Hayır, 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 hayır. Seçimlerde biz iktidar olacağız.
Yani böyle bir söylem olabilir mi?
Sayın Süheyl Batum, Sayın Avni Özgürel, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ve bunların hesabını da soracağız.